Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile yüzde ve kar zarar problemleri test bir ile karşınızdayız. Acil Yayınları Problemler Fasikülünde. Toplamda on iki adet güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayacağız. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Soru bir. Bir ilacın içeriğinde A maddesinden on dört gram, B maddesinden iki gram, C maddesinden otuz dört gram vardır. Bu ilacın yüzde kaçı B maddesidir? Toplayalım bir. on dört artı iki artı otuz dört ne yapar? elli gram yapıyor karışım. İlacın tamamı. İlaç. Yüzde kaçı B? B maddesinden kaç gram varmış? iki gram varmış. O zaman ellide iki gram varsa yüzde kaç gram vardır? Bu kadar. Yüzde kaç olduğunu bulmak için o ilacın tamamını yüz gram gibi düşünmek zorundayız. Kaç katına çıkmış burada? iki katına çıkmış. Burası da iki katına çıkınca soru işareti ne olacak? dört. Yani cevap yüzde dört. İlk sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız. Mantık bu kısaca. Geldik ikiye. Bir ceket yüzde yirmi beş karla satılmıştır. Bir gömlek ceketin satış fiyatına alınıp ceketin maliyet fiyatına satılmıştır. Gömleğin satışından yüzde kaç zarar edilmiştir demiş. Şimdi ceket yüz lira olsun diyelim. yüzde yirmi beş karla satarsak yüz artı yirmi beşten yüz yirmi beş T L'ye satılmış. Bir gömlek ceketin satış fiyatına alınıyor. Yani yüz yirmi beş T L'ye alınıyor ama maliyet fiyatını yüz T L'ye satılıyor. yüz yirmi beş eksi yüz ne kadar zararım var? yirmi beş T L zararım var. Kimin üzerinden zararım var? yüz yirmi beş T L'den. O zaman yüz yirmi beş çarpı x bölü yüzün yirmi beş olması lazım. Başlangıç sorularında böyle bir soruda bahsetmiştim. yirmi beş, yüz yirmi beşin beşte biri. Yani yüzde yirmi gelecek cevap. Sadeleştirdiğimizde beş, sadeleştirdiğimizde yirmi, x buradan yüzde yirmi zarar. Doğru cevap da D seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Haydi bakalım. Gelsin üç. Bir fotokopi makinesi kartuşundaki harcanmış mürekkep seviyesini şekildeki gibi boyalı bölge olarak göstermektedir. Bu makineyle her gün eşit sayıda fotokopi çekilmektedir. Çift yönlü fotokopi çekimlerinde mürekkep kullanımı, tek yönlü fotokopi çekimlerindeki mürekkep kullanımının iki katıdır. Yani aynı. Tekte bir birim kullanılıyorsa çifte iki birim. Yukarıda gösterilen seviyeden itibaren altı gün çift yönlü ve iki gün tek yönlü fotokopi çekildiğinde kartuşun tümünde toplam yüzde yirmi beş harcanacak mürekkep kaldığına göre kalan mürekkeple kaç gün daha tek yönlü fotokopi çekilebilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yüzde kırk kullanılmış zaten. Çift yönlerde iki birim, tek yönlerde bir birim olduğunu söylemiştik. yüzde yirmi beş kalacak. Yani şurada bir yerde olacak şöyle. Burası yüzde yirmi beş kalacak. yüzden yirmi beş çıkarttığımızda yetmiş beş kalır. kırkı kullanılmış. O zaman şu kısım yüzde kaça denk gelmiş olacak? otuz beşe. Şimdi altı gün çift. Şimdi çift sayfa her gün eşit sayıda sayfa çekiliyor. Şurada yazmış zaten. X sayfa çekilsin. X sayfa çekilsin her gün diyelim. Her gün O zaman altı gün çift olduğu için altı çarpı iki tarafı mürekkep harcayacak. iki çarpı x. iki gün tek olduğu için iki çarpı x. Bu on dört x yüzde kaça denk gelmiş olacak? otuz beşe. Benden istediği ise yüzde yirmi beşin kaç x'e denk geldi? Çünkü tek yönlü demek x. Soru işareti x demek. otuz beş on dört x'e denk geliyorsa yirmi beş kaça denk gelir? Doğru orantı. Yani azaldı. Azalacak. yirmi beş çarpı on dört x otuz beş çarpı soru işareti. beşe böldük yedi. beşe böldük beş. on dört ile yedi sadeleşince iki. on x olduğundan dolayı doğru cevap Bursa, yani B seçeneği on olduğunda söylemiş olacağız. Yorum ve mantık bu şekilde ilerleyecek bu tip sorularda. Buna dikkat edelim. Gelsin bakalım dört. Akın banka hesabındaki tüm parasını çekerek iki otomobil alıyor. Bir otomobili yüzde yirmi zararla on altı bin T L'ye, diğerini yüzde on karla on bir bin T L'ye satıp paralarını tekrar hesabına yatırıyor. Akın hesabındaki para bu alışveriş işleminden sonra nasıl değişmiştir demiş. Şimdi yüzde yirmi zararla on altı bin liraya. Yani yüzde yirmi zarar demek yüzde seksen demek. Diğerini yüzde on karla dediğinden dolayı yüz on yüzde yüz on demek. on bir bin liraya satıyor. Şimdi yüzde sekseni, sekseni on altı bin ise yüzde yüzü nedir diye soracağız. sekiz iki katına çıkmış. Bu da iki katına on iki katına çıkınca yirmi bin T L. Yani burada bir dört bin lira zararımız var. Burada yüz onu on bir bin ise yüzü kaçtır? Aynı bakın yüz on o yüzde çarpılmış. Bunu da çarparsam on bin T L gelecek. Şimdi buradaki mantıkta yirmi bin T L ve on bin T L benim aslında otuz bin T L var. otuz bin T L maliyetim var. Ama buradan on bir, buradan da on altı, yirmi yedi bin lira ne olmuş? Cebime girmiş. Ne kadar zararım var? üç bin T L zararım var. otuz binde üç bin T L zarar. O üç bin otuz binin onda biri, yani yüzde on azalmıştır diye biliyoruz direkt olarak. Ya da şöyle yapabilirsin. otuz bin çarpı K bölü yüz eşittir üç binden. Gö- gönder bunları. Bir sıfır da buradan gitsin. üç de gitsin. Burada direkt yüzde on olduğunda içler dışlar çarpımından görebilirsin. Gelsin bakalım beş. Bir öğrencinin bir testi ilk çözüşündeki başarı oranı yüzde altmış, başarısız olduğu sorulara geri döndüğünde bu sorulardaki başarı oranı yüzde yetmiştir. Bu öğrencinin testteki başarı oranı yüzde kaçtır demiş. Testte kaç soru olsun? yüz soru. İlkindeki başarı oranı yüzde altmış, yani altmış soru çözülmüş. Başarısız olduğu soru sayısı kırk. Tekrar geri döndüğünde buradaki başarı oranı yüzde yetmişmiş. kırk çarpı yetmiş bölü yüz sadeleştirdiğimizde yirmi sekiz tane daha çözmüş oluyor. altmış artı yirmi sekiz buradan seksen sekiz. Başarı oranı yüzde seksen sekiz olduğunu da bu şekilde ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Mantık kısaca bu.
Gelsin bakalım altı. Maraton koşucularının yarışı bitirme süresini etkileyen etkenlerden biri de maksimum oksijen tüketim kapasitesidir. Maksimum oksijen tüketim kapasitesi yüksek olan sporcuların koşu mesafesini daha kısa sürede tamamladıkları araştırmalar sonucunda saptanmış ve bunun sonucunda aşağıdaki bağıntı bulunmuştur. E, delta V O iki diyelim iki nokta dört çarpı T artı dört. Bu bağıntıda T kısalan süre miktarı, delta V O ikiden maksimum oksijen tüketim kapasitesindeki değişim. Yukarıdaki bilgilere göre koşu süresini iki buçuk dakika kısaltmaya amaçlayan bir sporcu seksen mililitre bölü dakika olan maksimum tüketim kapasitesine uygun koşulları sağlayarak yüzde kaç arttırmalıdır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi kısalan süre miktarı zaten iki buçuk dakika. Bu T, yani delta V O iki diyelim. iki nokta dört çarpı ne olacak burada? Bu mililitre iki buçuk, T iki buçukmuş. Şöyle artı dört. Hemen şurada iki nokta dört ile iki buçuğu çarpalım. Ne gelecek? yirmi, beş kere iki on, on iki, iki kere dört sekiz, iki kere iki dört, bir de şöyle kırk sekiz. sıfır, on, altı. Burada altı bulduk. altıyı buraya yazarsak altı artı dörtten ne gelmiş olacak? on gelmiş oldu. seksen mililitre bölü dakika. Bakın ne kadar arttı. on, onu bulacağız. Yani on mililitre ne yapması gerekiyormuş burada? Değişim var. O zaman seksen çarpı x bölü yüzün kaç olmasını isteyeceğiz? on olmasını isteyeceğiz. Sıfırları götürelim. Burada sekizi ikiye böldük dört, onu ikiye böldük beş, ikiye böldük iki, ikiye böldük beş. iki x eşittir beş kere beşten yirmi beş. Her tarafı ikiye böldüğümüzde x'in on iki buçuk, yüzde on iki buçukluk bir arttırım yapmamız gerektiğini buradan, yani seksenden neye çıkarmamız gerekecek burada? on daha doksana çıkartmamız gerektiğini de söylüyoruz. Gelsin bakalım yedi. A artı B bölü iki tane öğrencinin olduğu bir sınıfta öğrencilerin yüzde A'sı matematikten geçmiştir. Öğrencilerin yüzde B'si matematikten kalmıştır. Öğrencilerin yüzde A artı B bölü beşi erkek öğrencidir. Buna göre sınıfta kaç kız öğrenci vardır demiş. Matematikten geçenlerle matematikten kalanların toplamı zaten sınıfın tamamını ne yapmak zorunda bize? Vermek zorunda. Ya matematikten ya geçmişindir ya kalmışındır. Yani yüzde A'sı ile yüzde B'sinin toplamı A ile B'nin toplamının yüz olması gerekiyor burada direkt olarak. Başka bir şansımız yok. Yani yüzde kırkı geçtiyse yüzde altmışı kalmıştır mantığını düşüneceksiniz. Buranın yüz olması yüz bölü ikiden elli olduğunu gösterecek. Bu da yüz bölü beşten yüzde yirmisi erkek öğrenciymiş. O zaman yüzde sekseni kız öğrenci olacak. elli çarpı seksen bölü yüzü istiyor benden. Kız öğrenci sayısını istiyor. beş kere sekiz kırk. Doğru cevap da A seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Yani bir sınıfta bir bölüm öğrenci geçiyorsa diğer tüm öğrenciler de kalan öğrencilerin hepsi de kalmak zorunda. X'in toplamı da sınıfın tamamını ne yapmak zorunda? Bana vermek zorunda. O yüzden bu x'in toplamını yüz olarak direkt görmek zorundayız.
Geldik sekize. Bir manav kilosu dört T L'den x kilogram domates sattığında x T L zarar ediyor. Manavın bir kilo domatesteki zararı yüzde kaçtır demiş. Şimdi dört T L'den x kilogram domates sattığında x T L zarar ediyor. Şimdi kilosuna normal şartlarda A liradan aldığımızı varsayalım. Kilosu ne olsun? A T L olsun. O zaman şöyle düşünelim. dört x dört A eksi x olmuş olacak. Değil mi? Mantık olarak bu. Çünkü dört x benim sattığım fiyat. Aldığım fiyat dört A, x lira zarar ediyorum. Bunu karşıya attığımda beş x eşittir dört A olacak. beş ile dört nerede eşitlenir? yirmide. X dört K, A da beş K. Yani kilosunu beş K'dan alıp dört K'dan satmışız arkadaşlar. Zararını istiyor. beş K ile dört K arasında bir K fark var. beş K yüzde yüz ise K yüzde kaçtır? beşte bir olacak. yüzde yirmi. Doğru cevabın B seçeneği olarak geldiğini de bana söylemiş olacak. Bakın dört x dört A eksi x olarak karşıma gelecek. Çünkü dört A benim maliyetim. Zarar ediyorsam çıkarmam gerekiyor. Sattığım fiyatı da eşit olması gerekiyor. dokuz. Dünyanın bir bölgesinde yaşayan hayvanların yumurtlama döneminde bıraktıkları larva sayıları ile bu larvaların yavruya dönüşme oranını araştıran bir çalışmanın sonuçları aşağıda tabloda verilmiştir. Bu yumurtlama dönemi sonunda oluşan kurbağa yavruların sayısı timsah yavruların sayısının sekiz katıdır. Timsah ve kurbağa yavruların toplam sayısı yılan ve kaplumbağa yavruların toplam sayısına eşittir. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır demiş. Şimdi buradaki mantık şu. Yılanlar, şimdi bunları bilmiyorum ama şunları biliyorum. Yılanın dört yüz, yüzde onu dönüşüyormuş. dört yüz çarpı on bölü yüzden kaç tane? kırk tane yavrumuz var. Tamam. Şurada da iki yüz çarpı yirmi beş bölü yüzden elli tane de yavru burada var. Yani toplam doksan. Yılan ve kaplumbağaların toplamı doksan ise timsah ve kurbağaların toplamı da doksan olacak. Kurbağa yavruların sayısı timsah yavruların sayısı sekiz katı. Bunu ben timsaha x dersem kurbağa sekiz x olur ki toplamını biliyorum. dokuz x buradan doksanda x ne gelir buradan? on. Demek ki kurbağa seksen tane, bu da on tane. E zaten burada A bölü yirminin direkt yüzde on. Bakın bu yüzde on, yani burası on. Yavruya dönüşüm oranı A bölü yirminin bir on olması, bir bölü on olması gerekiyor. Dönüşüm oranı çünkü. yüzde on demek bir bölü on demek. Çünkü burada yüzde yok. Bak burada yüzde var. Ona dikkat etmen gerekiyor. Sadeleştirdiğimizde A buradan iki gelmiş olacak. E, iki binin de iki bin çarpı K bölü yüzün de seksen olmasını istiyoruz.
iki sıfır buradan, bir tane de sıfır buradan götürelim. Şu da gittiği zaman K da dört olacak. Yani bu aynı zamanda B olmuş oldu. A artı B de iki ile dördün toplamından altı. Doğru cevabın A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Burada timsahın yavruya dönüşme oranına dikkat edin. Yüzde yok. O sadece oran. Yüzde on ise bir bölü on oranında dönüşme gerçekleşiyordur. O yüzden A bölü yirmiyi bir bölü ona eşitlememizin mantığı o yüzden. Geldik ona. Bir mağazada uygulanan dört al üç öde kampanyasından satın alınmak istenen dört üründen en ucuz olanına para ödenmemektedir. Bu mağazadan altı, on iki, on sekiz ve otuz T L'lik dört ürünü Aylin kampanya başlamadan önce, Tülin ise başlayınca almıştır. Buna göre Aylin'in ödediği para, Tülin'in ödediği paranın yüzde kaç fazlasına eşittir demiş. Şimdi hemen benzer bir soruyu başlangıç sorularında yapmıştık. Aylin ve Tülin, Aylin toplarsak bunları altı artı on iki artı on sekiz artı otuz. Tülin ise on iki artı on sekiz artı otuz, yani altıyı ödemeyecek. Buradan Aylin kırk sekiz, altmış, altmış altı. Buradan şu birisi on sekiz olacak pardon. altmış. Tamam. Aylin'in ödediği para Tülin'in ödediği paranın yüzde kaç fazlası eşittir? Aradaki fark ne kadar? Artı altı lira. altmışın hemen yüzde K'sını bulacağız. Çünkü Tülin'in ödediği para altmış T L olduğundan dolayı altıya eşit olması gerekiyor. Bir sıfır altılarda gittiğinde K buradan on. Doğru cevabında yine bir önceki soruda olduğu gibi yüzde on yani A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Yani hep bakın aynı yorumu yapıyoruz. Hep aynı çözümleri uyguluyoruz. Farklı bir şey uygulamıyoruz zaten. Dikkatinizi çekmiştir. kırk, dört yüz seksen ve on beş sayılarından birinin yüzde yirmisi, başka birinin yüzde yirmi beşi, kalan sayının da yüzde ellisi hesaplanacaktır. Hesaplanan yüzdelerin toplamı n tam sayısı olduğuna göre n kaç farklı değer alabilir demiş. Şimdi on beşin yüzde ellisini hesaplayamam. yedi buçuk gelir. Diğerlerinin yüzde yirmisi ve yüzde yirmi beşi her türlü beşe ve dörde bölündüğü için olacaktır. on beşin yüzde yirmi beşini hesaplayamam. E, çünkü bölünmez. on beşin sadece yüzde yirmisini hesaplayabilirim. Yani on beş sadece neyini hesaplayacağız? yüzde yirmisini. O zaman kırk ve dört yüz seksenin bir iki şansım var o zaman. Şimdi yüzde yirmi gitti. Bunun yüzde yirmi beş yüzde elli yapabilirim veya tam tersi yüzde elli yüzde yirmi beş yapabilirim. Bu ne yazık ki sadece yüzde yirmisi hesaplanabilir. Çünkü tam sayı verebilecek kırk ve dört yüz seksen beşe, dörde ve ikiye bölünebiliyor. Onlarda bir sıkıntı yok. Ama on beş sadece burada beşe bölünebildiğinden dolayı sadece yüzde yirmi yapılıyor. O yüzden iki farklı değer alabileceğini bu mantıkla hiç bulmadan cevabı söyleyebiliyorum. Evet, geldik ilk testimizin son sorusuna. Gökhan A O C ve A O B açılarını bir iletki ile aşağıdaki gibi ölçmüştür. Buna göre A O B açısının ölçüsü A O C açısının ölçüsünden yüzde kaç eksiktir demiş. Şimdi A O B. Şimdi burası doksan derece, seksen, yetmiş, altmış, burası elli, kırk, otuz, yirmi, on, burası da on beş. Tamam. A O B açısı on beş derece. A O C açısı da elli derece. Aradaki fark ne kadar? otuz beş. O zaman A O C açısının ölçüsüne yüzde kaç eksik? elli çarpı K bölü yüzün otuz beş olmasını istiyoruz. Sadeleştiriyoruz buradan iki. İçler dışarı yaptığımızda iki ile otuz beş çarptığımızda yetmiş. Doğru cevabın C seçeneği geldiğini de söylemiş oluyoruz. yüzde yetmiş eksiği ellinin yüzde yetmiş otuz beş yapıyor. Eksiği de on beş dereceye verdiğini söylüyoruz. Bakın bunlar onar onar gidiyor. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan diye. Çünkü buradan anlayabiliyoruz. Şurası yüz derece. Bu x'in vermesinin sebebi o yüzden. O yüzden biz açılarımıza on beş ve elli derece bu şekilde bulduğumuzu söyleyelim. Evet, matematik feneri farkıyla arkadaşlar yüzde ve kar zarar problemlerinin test birini bu şekilde bitirmiş olduk. Test ikide görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Benimle kalmaya devam edin. Bay bay.